Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Tayfası'nın adminlerinden Ozan. Şimdi sizlere bir iki bir şey göstereceğim. TXD Workshop ile GTA Sanannreas plaka değiştirmeyi göstereceğim. Dünkü videomuz 20 izlenme gelmiş. Yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Biz adımızı kendimizi daha yeni tanıtıyoruz. Şimdi arkadaşlar TXD Workshop'u bir dakika. Buradan indirebilirsiniz. Linkini vereceğim. İndirdiğimiz dosyaları TXD Workshop'u GTA San Andreas'ın dosyaları olduğu yerin içine atıyoruz. Ve buradan OpenTXD ve aracımızın yamaları geliyor. Yamayı nerede indireceğiz derseniz buradan GTA Insight dünkü videomda göstermiştim. Oradan bulursunuz. Plakayı bulalım buradan. Export bir PNG plaka buraya kaydetti arkadaşlar bunu bu. Şunu silelim arkadaşlar. Bu yanlış oldu. Açtıralım bunu. Hızlı yapmak istiyorum. Dünkü gibi uzun olmasın. Hayır. Nesne. Arkadaşlar ben bunu küçülteceğim böyle. Siz kafanıza göre boyarsınız, yaparsınız. Orası fark etmez. Ben full bembeyaz yaptım arkadaşlar. Ekran nesne. Hasan arkadaşımız için böyle yapıyorum. Her neyse, gerekirse Atatürk imzasını falan eklersiniz siz. Ben şu an onu eklemeyeceğim hızlı olsun diye. Sonra TXT'ye geldik. Import. Aç. Ve arkadaşlar plakamız değişti. Open TXT, Save TXT ve arkadaşlar aracımızın plakası değişti. Şimdi oyundaki sesleri ben internet hızlı resme ve videomun birine atacağım. İyi günler, iyi geceler.